Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle base kurumu hakkında fikirler, görüşlerimi aktaracağım. Yaklaşık base'iniz bu hale nasıl geliyor, nereden nasıl toplamanız gerekiyor, onları sizinle paylaşıyor olacağız. Hemen videoya geçelim. Evet, server ayarlarıyla base kurmamızı kolaylaştıracak bazı özellikler var. Server'a girmeden önce Forest ayarlarında server henüz kurulmadan, kurulduktan sonra bunları değiştiremez. Server henüz kurulmadan Forest ayarlarına geldiğiniz ve en üstte iki tane ayar var. Biri Land Branch, biri Land Loop. Land Branch, map'in dallanıp budaklanmasını sağlayan bir özellik. Land Loop ise map'in halka haline gelmesini sağlayan veya gelmemesini sağlayan bir özellik. Bizim istediğimiz Land Branch'in, yani dallanıp budaklanmanın olması ama halkalanmanın olmaması. Böylelikle ortaya kurulduğumuz zaman istediğimiz yere kolaylıkla hızlıca gidebilmemizi sağlaması. Buna ekstradan benim tercihim olarak Starting Resource kısmı var. Starting Resource kısmını ise default yerine klasikte seviyorum. Neden? Çünkü Twig Tree'leri ve Juicy Berry'leri sevmediğimden. Bu Twig Tree ve Juicy Berry'leri ortadan kaldıran bir özellik. Bu benim şahsi tercihim. Bu iki ayarı yaptıktan sonra dünyamızı kuruyoruz. Bir de oyuna girmeden önce kütüphanenizden Don't Starve Together ve Atölyeye geliyorsunuz. Atölyeden biraz aşağı iniyorsunuz ve en çok abone olunanlara tıklıyorsunuz. Orada Geometric Placement'ı göreceksiniz. Geometric Placement'a tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bu en çok tavsiye ettiğim, base kurarken en fazla işinize yarayan mod. Eğer bir şeylerin düz olmaması sizi rahatsız ediyorsa bu mod tam sizlik, tavsiye ederim. Hemen karakterimizi seçiyoruz. Wolfgang. Yeni zamanda videosunu çektim. Kontrol etmek isterseniz kartlarda var. Go diyoruz. Evet, oyuna girdik. Şimdi haritaya tıkladık. Haritamız boş. Yapılması gereken ne? Hemen temel malzemeleri, yemekleri toplamaya başlıyoruz. Sap, saman, yemiş ve flint. Yerlerini yerleştiriyorum. Toplamaya devam ediyorum. Bir yandan da map'i açmaya devam ediyorum. Map'i açmanın en güzel yolu güzel bir deniz bulup bu denizin etrafından dolanarak ilerleme. Yolda gezerken Chester'ı buluyoruz. Alıyoruz. Taş arazisine geldiğimiz zaman da altın damarlarını kırıyoruz. Bu bizim Science Machine yapmamız için hemen kendimize Science Machine yapıyoruz ve de oradan kürek yapmayı, sırt çantası yapmayı öğreniyoruz. Ondan sonra taşları kırmaya devam ediyoruz. Base'inize hem yakın olmaması hem de çok uzak olmayan bir yerden ne yapıyorsunuz? Madene doğru iniyorsunuz. Madendeki ilk amacımız ne? Light bomb'lara ulaşmak. Hemen giriyoruz. Madene indik ve deprem oluyor. Deprem sırasında yapmanız gereken yerinizde sabit durmamak. Gölgelerin altında da durmamak. Oralara taşların düşeceğini bilmek. Madene iniş amacımız light bomb'ları toplamak. Olabildiğince önce light bomb'ları toplayacağız. Çünkü light bomb'lar hem bizim ışık kaynağımız olacak hem de bok kaynağımız olacak. Nasıl boka çevireceğinizi de ilerleyen videolarda gösteriyor olacağım. Olabildiğince light bomb'ları toparlayın.
Yaklaşık iki veya üç stack light bomb topladıktan sonra yeteri kadar light bomb topladığınıza emin olabilirsiniz. Light bomb'lar gördüğünüz gibi fenerlere sağ tıkladığınız zaman seksen iki olanı yüzde yüz yapabiliyor. Bu sırada benim gibi rehber videosu YouTube'da çeken bulunmadığımdan dolayı ben de oyunları araştırıp öğrenmek isteyen birisiyim ve bunları sizinle paylaşıyorum. O yüzden kanalın büyümesi için abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özellikle yorum atmanızı istiyorum. Herhangi bir şekilde yorum atabilirsiniz, sadece kalp atabilirsiniz ama yorumlar önemli. Sizleri seviyorum. Devam edelim. Oasis'i bulduk. Oasis base kurulacak güzel mekanlardan bir tanesi. Neden? Çünkü yazın oluşacak wildfire dediğimiz random bir şekilde yemişlerinizin vesaire alev alması yaz biyomunda, çöl biyomunda etkilemiyor. Ondan dolayı flingomatikler burada önceliğimiz değil. Tabii ki flingomatikler gene ihtiyaç duyuyoruz çünkü yemişlerimizin kurumasını, saplarımızın kurumasını istemiyorsak flingomatikler burada gene iş yapıyor. Ama diğer alanlarda olduğu kadar değil. Kürek yaptıktan sonra gördüğümüz sap, saman ve yemişleri de kökleyerek topluyoruz. yirmi tane sap, yirmi tane saman kökü, on tane yemiş berry bush'u kökü bizim için yeterli olacaktır. Şimdi sekizinci ve dokuzuncu günde map'in kenarlarından dolaşarak açmış olmamız gerekiyor. Yaklaşık buna benzer bir map sizi bekliyor olacak. Yaptığımız ayarlardan dolayı ortadan dallanan bir map ayarı yapmıştık. Gördüğünüz gibi ortası açık ve ortadan dallanan, istediğimiz yere kolayca gidebilmemizi sağlayan bir map düzeneği var. Evet, hem ortada ekstradan wormhole'ler de var. Bu wormhole'lere atlayıp nereye gittiğini, daha kolay kestirme yerlere ulaşabileceğimizi de görebileceğiz. Şimdi bataklık yakın. Bataklık neden yakın olması gerekiyor? Çünkü kökleyip getiremeyeceğimiz reed seed'ler yani papyruslar var. Ekstradan yukarıda gördüğünüz balık alanları da var. Burada bol bol kurbağa ve balık tutma şansımız var. Oasis'e buradan kolay bir şekilde ilerleyip ulaşabiliyoruz. Burada da kökleyip getiremediğimiz kaktüsler var. Oasis'e base kurmanın bir özelliği de kaktüslere yakın olma isteği. Gördüğünüz gibi aşağıda da hemen Pig King, Domuz Kral var. Domuz Kral'a da yılda iki kez uğramamız gerekebiliyor. Üstümüzdeki eşyaları altına çevirebilmemiz için. Dediğim gibi genelde bu haritayı kurduğum zaman ortaya kurulmayı tercih ediyorum. Şimdi etrafımızdaki gereksiz şeyleri sökerek devam ediyoruz. Burayı temizleyip buraya kurulacağız. Bir sonraki görevimiz wormhole'lere atlamak. Bakalım nereye gidiyor. Wormhole'ler ne kadar sizi uzak yere götürüyorsa o kadar iyi wormhole. Bu mesela çok güzel bir wormhole. Neden? Bizim base'den çöl biyomuna hemen ulaşabilmemizi sağlayan bir wormhole. Map'te maviyle gördüğünüz bu bir modla geliyor. Wormhole Colors adında bir mod var. Modları aşağıda sizinle paylaşacağım. Açıklama kısmında hangi modları kullandığımı sizinle paylaşıyor olacağım. Evet, bu diğer wormhole'lere de atlıyoruz. Bu wormhole de yukarı doğru götürüyor. Pek güzel bir wormhole değil ama şöyle bir durum var. Olası bir boss saldırısı veya kurt saldırısında evinizi yakınlarından uzaklaşmak istiyorsanız bu wormhole'ler çok güzel kullanılabiliyor. Hemen bir boss geldiğini, boss sesini duyduğunuz zaman bu wormhole'e atlıyorsunuz ve ondan sonra hemen o boss'u evinizden, base'inizden uzaklaştırmış oluyorsunuz. Bir kez Q'ya basarak oynamamıza devam edelim. Evet, geriye kalan wormhole'lere de atlıyoruz. Bu wormhole ise buradan buraya götürüyor. Evet, şu ana kadar en güzel wormhole mavi wormhole. Buradan bizi çöle götürüyor. Bir tane wormhole'ün güzel olması Bu base tipinde yeterli ve artar. Hatta diğer wormhole'leri çevresine tuzaklarla kurup dediğim gibi boss fightlarında onları oraya kolay bir şekilde çekebilirsiniz. Pitchfork'u elimize aldık ve de dört tane yer kazdık. Bir tane boşluk bırakıyorum. Altına dört tane daha yer kazarak devam ediyorum. Flingomatiği buraya koyacağımı düşünüyorum. Bir tane boşluk bıraktım ve dört tane daha yer kazıyorum. Evet, artık Flingomatiğimizi koyabiliriz. Buraya koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi bütün her yeri korumuş oluyor. Eğer Oasis Base'i kurmuyorsanız her zaman base'inizi Flingomatic range'i içerisine koymanız, bulundurmanız şart. Neden? Çünkü herhangi bir yangın çıktığında bütün her şeyinizi kaybetmek istemezsiniz. Bu dörtlü dörtlü yapıda oda oda olduğunu düşünüyorum ben. Bir kısmı mutfak, bir kısmı yatma yeri, bir kısmı berry bush'ların, sapların, samanların bulunduğu kısım, bir kısım da chestlerimin bulunduğu kısım. Bu arada on birinci günde dolunay olur. Dolunay'da yapmanız gereken şeyleri de ayrı bir videoda anlatacağım. Takipte kalın. Evet, base'imizi yaklaşık olarak böyle bir şekilde tasarlayacağız. Burası mutfak, chest alanı, yatmadır vesairedir orası. Ee, burası da grasslarımızı, twigslerimizi, berry bush'larımızı koyduğumuz yer olacak. Evet, kurtlar saldırıya geliyor tabii ki. Onları da engelleyip geleyim. Buraya da dediğim gibi kurmaya devam edeceğim. Evet, geometric placement şu an bizim işimize yarayacak modlar. Bunları böyle düz koyabilmemizi sağlayacak mod Geometric Placement. Evet, base'imiz yaklaşık olarak buna benzeyecek ve de bunları gübreleyebilmemiz için topladığımız çiçeklerin rota dönüşmesini bekliyoruz. Rota dönüştükten sonra bunları tek tek fertilize edip hayata döndürüyoruz. Evet, grasslarımızı da fertilize ettikten sonra geriye Lightning Rod kaldı. Lightning Rod'umuzu da base'imizin kenarlarından bir tanesine yerleştiriyoruz. Lightning Rod bizi yıldırımlardan koruyacak yegane aletlerden bir tanesi. Neden? Çünkü yıldırım düştüğü zaman eğer ekranda Lightning Rod'unuz varsa ekranın bir köşesinde bir yerinde yıldırım her zaman oraya düşer. Ve de böylelikle base'inize herhangi bir yıldırım düşmesinden dolayı çıkacak yangınlardan sizi korumuş olacak. Bundan dolayı kesinlikle özellikle Spring ayından önce Lightning Rod'u koymayı unutmayın. Yapımı çok basit. dört tane altın, bir tane cutstone. Ondan dolayı kesinlikle Lightning Rod'u base'inizin bir köşesinde bulundurmayı unutmayın. Bu kadar büyük alanda zaten yeteri kadar yıldırımı çekecektir. Dediğim gibi amaç base'i kurtarmak, korumak, emeklerimizi boşa çıkarmamak. Tabi ışık olarak da lantern kullanıyorum. Herkes ya meşale kullanır veya fire pit kullanır. Fire pit'i bir tek yemeklerimi ısıtmak için yakıyorum. Onun dışında kışın ısınmak için ve yemeklerimi ısıtmak için tek kullandığım yer fire pit. Onun dışında lantern benim ışık kaynağımı sağlıyor. Bir geceleyin ikisi arasındaki farkı görelim. Evet, gece oldu ve de fire pitlerimiz yanıyor. Birisi Flingomatic'in range'i dışında, birisi içinde. Flingomatic'i yazın açtığımızı düşünelim.
Flingomatic otomatik bir şekilde bütün her şeyin derecesini güzel bir şekilde ayarlıyor ve de öyle bırakıyor. Fire Pit'i Flingomatic range'i dışarısına koymamızın sebebi de bu. Işık olarak lantern kullanıyorum. İstediğim zaman bunları yakıyorum ve öyle kullanıyorum. Lantern kullanmak yerine bunu kullandığım zaman aradaki farkı size göstereyim. Bakın bu bu kadar aydınlatıyor, bu bu kadar aydınlatıyor. Ve de daha hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi gidiyor. Lantern ise daha yavaş bir şekilde gidiyor. Lantern bittiği zaman ise yok olmuyor. Sadece light bomb'larla üzerine ekleme yapabiliyorsunuz. O yüzden birkaç chest'i sadece lanterne ayırırsanız bittikçe oradan değiştirerek değiştirerek ışık kaynağınızı geceleri kolay bir şekilde sağlayabilirsiniz. Evet, bu videoluk bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Beğenip yorum atmayı, abone olup kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. O zaman verelim müziği. Görüşürüz.